Merhaba sevgili beni izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere neden narsisist sizi hayatına seçti? Bu konuyu anlatmak istiyorum. Ee, biliyorum birçoğunuz bana yorumlarda yazdınız. yirmi beş otuz yıldır evliyim. Videolarınızı rastgele böyle karşıma çıktı, izledim. Ve eşimin narsisist olduğunu öğrendim. Ee, kafam allak bullak oldu. Ne yapacağımı bilemedim. Böyle gözüm karardı. Neye uğradığımı şaşırdım. Hatta birçoğunuz şunu demeye başlamışsınızdır. Neden ben? Allah'ım gel gel bunu mu benim alnıma yazdın? Gel gel bunu mu çıkaracaktın karşıma diye. E, sanki böyle kafanıza bir şey vurulmuş gibi, gözlerinizde e, aynı zamanda şimşek gibi açılmış gibi. Çünkü artık hayatınızdaki bunca yıl insanı tanımamışsınız. Bir anda tanımaya başladınız. Bu duyguları bir de isyankar, e, böyle isyan etmişsinizdir. Neden ben, neden beni seçti diye. Bu duygularınızı efendim anlayabiliyorum ve bu sorunuza da yanıt vermek istiyorum. E, neden narsisistler sizi seçti? Şimdi hatırlarsanız bir önceki videolarımda narsisistin tanımlarından bahsetmiştim. Şimdi narsisistin yaşı, mevkisi, e, toplumda statüsü ne olursa olsun narsisist büyümemiş bir çocuktur. İçinde büyümemiş bir çocuk yatar onun. O yüzden e, siz narsisisti çekmiş olabilirsiniz. Sizin çekme nedeni en önemli kriteri narsisistler her zaman hayatına güçlü insanı sokmak isterler. Her zaman güçlü insanlar peşinde olurlar. Ee, neden? Çünkü o zayıflığı bastırabileceğinizi düşünürler. Sizin gücünüzden faydalanarak kendilerine güç katabileceklerini düşünürler. Bu yüzden narsisist kadınlar hep narsisist, e, narsisist kadınlar her zaman güçlü erkek peşinde olurlar. Narsisist erkekler de sizin gibi güçlü kadınlar peşinde olurlar. Bu yüzden siz narsisisti hayatınıza çekmişsinizdir. Şimdi birçoğunuz diyorsunuzdur ben ev hanımıyım, benden ne güç arar? Öyle demeyin efendim. Sizin duruşunuz, sizin konuşmanız, sizin korumacı davranmanız ve en önemlisi sizin dayanıklılığınız. Evlenmeden önce narsisistler birçoğunuzu test etmiştir. En önemlisi onlara sizin güçlü olmanız ve her şeye dayanıklılığınızı ölçmek isterler. Bu teste geçtiğinizde onlar size he, tamam derler. İşte böyle sizi e, hayatına kabul ederler. <clears throat> e, dayanıklılık konusunda iyi günde kötü günde nasıl dayanıklı bir insansınız? İdareci bir kişi misiniz? İdareci değil misiniz? E, olaylar karşısında nasıl durabiliyorsunuz? Bunları test edip sizin gibi güçlü insanı özellikle size hayatına seçmiştir.
Ee, ve aynı zamanda içinde o büyümeyen çocukluğa bir rehber olacağınızı, onun koruyacağınızı yeri geldiğinde bunları da düşünerek size hayatınıza hayatına almıştır. Şimdi diyeceksiniz ki ben şu anda güçlü değilim. Bütün kararları o veriyor. Her şeyi o yönetiyor. Hatta öyle bir konuma getirdi ki ben neyi isteyip neyi istemediğim konusunda bile en ufak bir fikre sahip değilim. Efendim, narsistler sizi hayatlarına kabul ettikten sonra, böyle bir kriteri gördükten sonra sizde narsistlerin e, yaşamda bir anlayışı vardır. Birisiyle yaşıyorsa o kişiyle yarış içerisindedir. Evet, yanlış duymadınız. Narsistler hayatındaki partnerleriyle yarış içerisindedir. Artık hayatına girdiniz, ikinci aşama sizinle yarışmaktır. Sizdeki o gücü alıp emip böyle kendisine enjekte edip ondan sonra püskürmektir. Yani narsisistin bunların yaşam tarzları böyledir. Birçoğunuzun da güç konusunda yüksek mevkili statülere sahipsinizdir. Hatta herkese övünmüştür. İşte benim eşim işte cerrah doktoru, benim işim işte bilmem ne avukat, benim işim işte şöyle bir akademisyen diye. Neden? Çünkü bu narsisisti daha da yücelten onu, vay baksana işte herkes bana böyle bakar, işte herkes beni kıskanır, benim eşim, benim partnerim böyle olursa diye e, genelde seçtikleri seçtikleri eşlerinde statü ararlar. Ondan sonra efendim bu statüyü kazandıktan, e, e, sizi kazandıktan sonra böyle bir statünüzle, mevkinizle birlikte herkese övündükten sonra ve herkes ay ne kadar güzel işin var, çok güzel kariyere sahip, maşallah size dediğinde narsisisti bunlar rahatsız etmeye başlar. Çünkü o yarış içerisindedir. Artık sizi ezmesi gerekiyor. Sizi geri plana itmesi gerekiyor. Artık insanlara bir şekilde ispat etmesi gerekiyor ki siz böyle bir mevkide, böyle bir statüdeyseniz onun sayesindesiniz. Yani o kadar kendisine vazife ediliyor ki sanki insanların umrunda, yani kimin ne statü, ne işi yaptığı gibiymiş gibi böyle bir üstlenir ki sizi ezmesi lazım, sizi geçmesi lazım. Bu yüzden işe gidemezsinler başlar. Ondan sonra efendim e, e, sosyalleşemezsin, şu şu arkadaşlarını beğenmiyorum diye başlar. Yani sırf bu yarışta sizin kaybetmenizi istedikleri için. Ama bu olup bitenlerden sizin haberiniz yok. Siz farkında olmadan o sizi bir yarış içerisine çekmiştir ve yarışıyordur kendi kafasında sizinle. Bu yüzden böyle ikilemler başlar size. Neden böyle yapıyor? Neden böyle oldu?
İşte bu yüzden birçoğunuz inanamıyorsunuzdur. Neden sırf ben güçlü olduğum için mi beni seçti diye. Evet efendim, narsistlerin zevk aldığı şey bir insanla yarışta olmaktır ve o insanı ezip geçtikten sonra kendilerini böyle bir galip hissederler. Ve bu duygu onları bir nevi olsa rahatlatır. O içindeki çocuğu birazcık bastırmış olur, birazcık daha büyütmüş olur. Kendilerini böyle rahat hissederler. İkincisi efendim, sizin e, merhametiniz, sizin empati anlayışınız narsisiste çekmiştir. E, hatırlarsanız birçoğunuz ilişkinin başında narsisist partnerinizden şunları duymuşsunuzdur. Yaşadığı bir travmalar anlatmıştır. Ben çocukken işte şöyle bir rahatsızlık geçirdim. İşte şöyle bir e, kötü bir şey yaşadım. Veya eski sevgilim beni böyle terk etti. Benim işte kıymetimi bilmedi. Ben ona şunu yaptım, bunu yaptım. İçinizdeki o vicdanınızla, o merhametinizle, o empati anlayışınızla onu dinlersiniz. Onu dinlerken de zaten onu beslemişsinizdir. Bu da narsisistin istediği şeydir. İyi bir dinleyiciye sahip olmak. İyi bir dinleyici olduğunuz için de narsisisti mıknatıs gibi de çekmişsinizdir. Ondan sonra bir de içinizde birazcık suçluluk duygusu e, duymaya başlarsınız. İşte zaten terk edilmiş, zaten o kadar acı şey, acı şeyler yaşamış. Ya bir de ben üzersem, ya bir de benim ağzımdan kötü kelime çıkarsa, yani haksızlık et, etmiş olmaz mıyım? İşte Allah var, işte korkuyorum bir taraftan diye hep içinizde böyle bir şüphelerle yaşarsınız. Bu da narsisisti mutlu eden şeylerdir. Efendim, gücünüzü geri alın. Bugüne bir günde gelmediniz. Narsistler böyle şeylerden hoşlanıyorlar. İşte güçlü birini alıp ondan sonra onu, onu paramparça etmeyi. Zaten her şeyden şikayetçi olan, her şeye mızmızlayan, her şeye için ağlayan böyle bir zayıf karakter olsaydı, olsaydınız narsist sizi hayatınızda e, barındırmazdı, sizi seçmezdi de. Çünkü yarışacağı bir şey yok sizinle. Zaten böyle insanları ezik görürler bunlar. Efendim, gücünüzün farkına varın. Ben zayıfım demeyin. Dönüp bir arkanıza bakın. Neler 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 yaşadınız. Sizin yerinizde taş olsa çatlardı. Şimdi ben zayıfım diyerek kendinize haksızlık etmiş olmaz mısınız? Siz güçlüsünüz. Gücünüzün farkına varın. Ama bu sefer narsist de onun zayıf kişiliği, kişiliğiyle sizin güçlü yönünüzü bir kenara atmanızı, sizin güçlü yönünüzü öldürmesine izin vermeyin. Bu sefer başladığınızda efendim sıfırdan başlamıyorsunuz. Tecrübelerinizden başlıyorsunuz artık. Gücünüzü farkına varın, farkındalığınızı geliştirin. Güçlü olun, e, narsisistin oyunlarına gelmeyin. Onun size ezip küçük düşürmesine izin vermeyin efendim. Bunu nasıl yapacağınızı diğer videolarımda anlattım. Kanalıma tıklayarak izleyebilirsiniz yöntemlerini, taktiklerini.
Sorularınız varsa, hangi konuda merak ediyorsunuz, onlara yönelik videolar çekmeye devam edeceğim efendim. Kendinizi sevin, siz güçlüsünüz, bunu kendinize hatırlatın. Unutmayın, yaşadıklarınız bu dünyaya hepimiz bir sınav için geliriz. Zaten bu dünyaya gelme amacımız da bu. Bazı Allah'ın sınavlarından geçmek. Yaşadıklarınız sizin sınavınızdır. Size davranışları da narsisistlerin, o da onların sınavıdır efendim. Zaten bunları gördükten sonra hayatın anlamına varıyoruz. Neden burada olduğumuzu, neden yaşadığımızı. İsyankar olmayın. Hayatın buraya geliş amacımız, bu dünyaya geliş amacımız sınavdır zaten. Bu sınavdan eminim çok güzel bir şekilde e, atlatıyorsunuzdur ama kendinizi ezmeden, kendinize haksızlık yapmadan bunları yapın. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Ama kavga kavga etmeyin narsisistler, çünkü biliyorsunuz narsisistler kavga ile beslenirler. Kavga ederek onlara istediklerini verip de onları yenemezsiniz. Efendim sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.